Ben Taipei Dostluk Anadolu Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Adım Rıfat. Reyhanlı, Türkiye'nin Hatay iline bağlı bir ilçesidir. Reyhanlı birçok uygarlığa ev sahipliği yapmıştır. Tarihi İsa'dan önce Yontma Taş Çağı'na kadar uzanır. Reyhanlı daha önceki tarihlerde İrtah diye anılmıştır ve dinlenme yeri anlamına gelir. sekiz Temmuz bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Fransız işgalinden kurtarılıp Türkiye Cumhuriyeti topraklarına katıldığı yıl olan bin dokuz yüz otuz dokuz yılında ilçe olmuştur. Türk Edebiyatı'nın önde gelen isimlerinden ailesi Dimetoka göçmeni olan Cemil Meriç'in çocukluğu Reyhanlı'da geçmiştir. Ünlü şarkıcı Gökhan Güney Reyhanlı'lıdır. Yemek kültürü çok zengindir. Yenişehir Gölü görülmesi gereken doğal güzelliklerdendir. Reyhanlı ilçesi Akdeniz bölgesinde ve Hatay'ın doğusunda yer alır. Akdeniz iklimi hakimdir. Doğusunda ve güneyinde Suriye, batısında Hatay merkez ilçesi ve kuzeyinde Kumlu ilçesi bulunmaktadır. İlçeye bağlı otuz bir köy ve bir merkez belediyesi vardır. Avrupa'nın Orta Doğu kapısı olan Cilvegözü sınır kapısı Reyhanlı ilçesi sınırları içerisindedir. Avrupa ülkelerinden gelerek Orta Doğu ve Afrika'ya gidecek kara nakliye araçları Reyhanlı Cilvegözü sınır kapısından geçerler. Cilvegözü sınır kapısının Reyhanlı ekonomisine çok ciddi katkısı vardır. İlçede genellikle tarıma dayalı ekonomi hakimdir. Amik Gölü'nün bin dokuz yüz yetmiş iki yılında kurutulmasının tamamlanması ile pamuk ve buğday tarımı önem kazanmıştır. Ürün çeşidinde pamuk ve hububat en büyük paya sahiptir. İlçede ayrıca büyükbaş hayvancılık, süt inekçiliği, koyun ve keçi besiciliği de yapılmaktadır. İlçede sanayileşme, tarım ve tarıma dayalı sanayi kolları da gelişmiştir. Çırçır ve prese fabrikaları ile iplik, un ve hidrofil pamuk fa- fabrikaları ilçenin önemli sanayi tesisleridir. Reyhanlı bir tarım ilçesidir. Tarım üretimi Türkiye ortalamasına göre yüksektir. Burada makinalı tarım yapılmaktadır. üç yüz on bin dekarlık ekilen arazinin iki yüz bin dekarı sulanabilmektedir. Tarım ilaçlaması tarım tipi uçaklarla yapılır. Tarım ürünlerinin bir kısmı özel sektör tarafından alınmaktadır. İlçe sınırları içerisinde birçok sebze de üretilmektedir. Ürünlerinin büyük bir kısmı başka şehirlere, oradan da dış ülkelere pazarlanmaktadır.